Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, sosyal çalışmacıyım. Bugün vajinismus nedir, belirtileri nelerdir bunlardan konuşacağız. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, öncelikle vajinismus nedir? Ee, vajina e, vücudumuzun birçok yerinde olduğu gibi e, kaslı bir dokuya sahiptir. E, kadınlarda e, bu kaslar e, idrar yapma, e, doğum gibi birçok önemli e, rol oynamaktadır. E, bu kaslar arkadaşlar cinsel birliktelik sırasında e, genişler ve e, penisin e, vajinaya girmesine yardımcı olarak e, cinsel birlikteliğin gerçekleşmesini sağlıyor bu durumda. E, bazı e, psikolojik ve fiziksel nedenler e, vajinadaki e, kasların istemsiz olarak e, kasılmasına neden oluyor. E, bu durumda e, penis e, vajina içerisine e, giremez ve cinsel birliktelik e, gerçekleşmez veya e, aşırı ağrılı ve e, acı hissediliyor bu durumda. E, vajinismusun e, belirtileri nelerdir? E, vajinismusun belirtileri e, kişiden kişiye göre farklılık göstermektedir. Herkeste aynı belirtiler olacak diye bir kural yok arkadaşlar. E, vajinismusun en belirgin özelliği e, vajinal e, kasların istem dışı kasılmasıdır arkadaşlar. En belirgin özelliği. E, vajinismuslu kadınlar e, vajina e, kaslarının kasılmasını e, yönetemezler veya durduramazlar. E, kasların e, kasılma sıklığı ve e, şiddeti her kadında farklıdır. E, bu kasılmalar e, cinsel birlikteliği imkansız hale getirebilmektedir. E, tampon kullanımı veya fitil gibi e, ilaçların kullanımı e, sırasında korku yaşanıyor. E, bazı e, vajinismuslu kadınlarda cinsel birliktelik e, gerçekleşse bile e, ağrılı e, cinsel birliktelik meydana gelebiliyor. E, şiddetli e, kasılmalar, e, vajinada e, aşırı ağrı, e, yanma veya acı hissedilmesine neden oluyor bu durumda. E, vajinismuslu kadınlarda e, cinsel birliktelik e, jinekolog e, muayenesi öncesinde e, vücut strese girer e, ve terleme, titreme, e, nöbetler görülebiliyor e, muayene sırasında. E, bu gibi belirtiler e, veya e, birkaçı aynı anda görülmesi e, vajinismus e, hastalığının habercisi olduğunu e, söyleyebiliriz. E, vajinismus neden olur arkadaşlar? E, vajinismus için her zaman e, doğrudan bir neden e, bulunamaz. E, fakat e, vajinismusa e, bazen e, fiziksel tetikleyiciler ya da e, duygusal tetikleyiciler neden olduğu bilinmektedir. E, duygusal tetikleyiciler nelerdir? E, stres, kaygı, travmatik e, bir düşük, e, geçmişte yaşanan kürtaj, e, hamilelik korkusu ya da e, jinekolog muayeneden e, korkular oluşabiliyor.
Ya da e, kendi vücudunu beğenmeme, e, özgüven problemleri, e, cinsel performans e, nedeniyle endişe duyma ya da e, partnerinden çekinmek gibi e, durumlar söz konusu olabiliyor. E, cinsel istismar, taciz veya tecavüz gibi e, yoğun travmatik olaylar e, söyleyebiliriz. E, ilk gece kızlık zarı, e, cinsel birliktelik gibi konular hakkında e, yanlış bilinen düşünceler oluşabiliyor. Ya da kadının ilk ilişkide partneri tarafından zorlanması, anne veya babanın cinsel birlikteliklerine tanık olma ya da depresyon, anksiyete bozuklukları, aşırı heyecan, bunları söyleyebiliriz psikolojik tetikleyicilere. Fiziksel tetikleyicilerde ise arkadaşlar vajina kuruluğu, in, in, idrar yolu enfeksiyonları, kanser, doğum sırasında oluşan vajinal yırtıklar, menopoz, pelvis ameliyatı söyleyebiliriz fiziksel olarak. Yetersiz ön sevişme buna örnek gösterebiliriz. Kullanılan bazı ilaçların yan etkisi, vajina içerisinde perde olması ya da vajinanın kısa olması gibi fiziksel bazı durumlar oluşabiliyor. Benim anlatmam gerekenler arkadaşlar bunlar. Eğer yorum ve görüşleriniz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.